Herkese merhaba. Bugün bayram öncesi son işlemleri de sona erdirdik ve yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Bayram öncesinde kısa bir haftaydı. Önümüzdeki pazartesiye kadar işlemler Borsa İstanbul'da yapılmayacak. Bugünkü videomuzda Astor Enerji ile ilgili yayımlanmış bir global yatırımın bir raporu vardı. Bu raporu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca sektörle ilgili, Astor'la ilgili geleceğe dair beklentilerimizi yine videomuzda göreceksiniz. Ayrıca global yatırımın raporundaki hedef fiyatlar, beklentiler ve bizim hazırladığımız teknik grafik üzerinden de yine Astor'u detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak şirketin son gelen on iki aylık bilanço detaylarına yer vereceğiz. Daha sonra şirketin hem teknik görünümüne hem de global yatırımın hazırlamış olduğu rapor ve hedef fiyatına bakacağız. Burada çok yani enflasyon üzerinde bir hedef fiyat var. Bu acaba ne kadar gerçekçi? Bunlar gerçekleşebilir mi? Raporla ilgili ve teknik görünümle ilgili detaylara yer vereceğiz. Evet, şimdi şirketin on iki aylık bilançosuna bir göz atalım. Şirketin on iki aylık bilançosu enflasyon muhasebesine göre verilmiş ve enflasyon muhasebesine göre verildiği için enflasyon üzerinde satışla iki bin yirmi üçü sona erdirmiş. yüzde yirmi üçlük bir enflasyon üzerinde satış artışı var. Burada FAVÖK artışı güzel. yüzde altmışlık bir FAVÖK artışı var. beş nokta yedi milyarlık. Şirketin ayrıca net dönem karında da yüzde yüz yirmi beşlik bir artış var. Görüldüğü gibi hem satışlarda hem FAVÖK'te hem de net karda enflasyon muhasebesi uygulanmış haliyle bile enflasyon üzerinde bir artış olduğunu, güzel artışlar olduğunu görüyoruz. Şirketin net nakit pozisyona baktığımızda bir nokta dokuz milyarlık net nakit pozisyonu var. Bundan dolayı da yedi yüz otuz dört milyonluk zaten net parasal pozisyon kazancı yerine kayıp verilmiş yedi yüz otuz dört milyonluk. Bunun da tabii net karı biraz törpülediğini de söyleyebiliriz. Şimdi şirketin çarpanlarına bir göz atalım. Şirketin çarpanlarına baktığımızda F K'sı yirmi bir nokta altı, F D F A Ö K on altı nokta sekiz. Bizim için burada F D F A Ö K daha önemli. O da ortalama yedi ile on arası olması daha iyi olacakken on altı, ama sektör ortalamasına baktığımızda ise, yani kendisiyle aynı işi yapan şirketlere baktığımızda ise çok afaki yüksekte diyemeyiz. Burada halka açıklık oranı da yüzde yirmi dört. Bir de bilanço ile ilgili şu detaya yer verelim. Yani neden F K'sı yirmi bir nokta altı? Burada hem o parasal kazanç kayıplardan bir net karda düşüş olmuş. Bir de evet, burada gördüğümüz amortisman giderleri var. üç yüz on dört milyonluk amortisman gideri var. Şirket enflasyon muhasebesinde değerleme yaptığı için bu değerleme yaptığı gelirlerin de amortismanının düşmesi lazım. Onun için normalde her çeyrekte otuz beş kırk milyon arası gelen amortisman gideri normalde işte yüz on milyon gelecekken üç yüz on dört milyon gelmiş. iki yüz milyon da burada net karda bir kırpılma olmuş. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Yani enflasyon muhasebesinin net karda özellikle değerlemesi yüksek olan şirketlerde ve net nakit pozisyonu olan şirketlerde net karda bir düşüş olduğunu ve düşüş kalemlerinin net parasal kayıplardan olduğunu, şu kısımda net parasal pozisyon kaybı olduğu yedi yüz otuz dört milyon ve buradaki amortisman giderinin üç yüz on dört milyon, normalde bunun yüz yüz on arası gelmesi lazım. Yani iki yüz milyonluk buradan ekstradan bir kayıpmış. Onun için net karla FAVÖK oranı biraz farklılaşmış. Onu da belirtelim. Bunlar da bilgilendirici olarak videomuzda yer verelim istedim. Şimdi şirketin bir de grafiğine bakalım. Daha sonra raporumuza geçeceğiz. Yani global yatırımın verdiği Astor raporuna geçeceğiz. Evet, şirketin grafiğine baktığımızda e, uzun vadeli yükseliş trendinin bakın bu bölgede kırıldığını e, görüyoruz. Yani yüzlü seviyelerden yükseliş trendi kırılmış. Evet, bu bölgede kırıldığını görebiliyoruz. Şu an yükseliş trendinin tam alt bandında yer alıyor. Yükseliş trendi bazı bölgelerde yine kırılımlara çalışılmış ama genellikle yukarı tepki gelmişti. Ama yüzlü seviyelerin altına bu bölgede düşerek yükseliş trendinin sona erdiğini görebiliyoruz. Bu önemli. Yukarıdan gelen yine bir düşüş trendi vardı bu bölgeden başlayan. Bu düşüş trendinin de şu bölgede kırıldığını da yine söyleyelim. Yani e, teknik olarak şu an uzun vadeli yükseliş trendinin altında ama kısa vadeli düşüş trendinin de şu bölgede yaklaşık doksan dörtlü seviyeleri aşarak e, kırıldığını söyleyebiliriz. Burada kritik bayram sonrası karşımıza yüz dörtlü seviyeler çıkacak. Eğer bu yüz dörtlü seviyelerin üzerinde bir artış olur ise şirket hisselerinde görünüm daha da güzelleşebilir. Bugün yüz üçlü seviyeler denenmiş. Yani o uzun vadeli yükseliş trendinin yükseliş trendinin üzerine atılma çabaları olmuş ama haftayı yüz bir nokta altmıştan kapatmış. Eğer gelecek hafta burada gördüğümüz yüz beşli seviyelerin üzerine atar ise yeniden yükseliş trendinin üzerine attığını göreceğiz. Eğer yükseliş trendinin üzerine atamaz ve yeniden kısa vadeli düşüş trendine gelir ise önemli kritik desteğimiz burada doksanlı seviyeler. Yani doksanlı seviyeleri dip yapıp yani şurada bir üçgen formasyonu da oluşturup yeniden yukarı hareketler deneyebilir ama şu an için bu yüz beşli seviyelerin kritik olduğunu söyleyebiliriz. Eğer yüz beşli seviyelerin üzerine atar, yeniden yükseliş trendine girer ise burada karşımıza çıkacak en önemli ilk diyelim direnç seviyesi yüz dokuz buçuklu seviyeler. Bu yüz dokuz buçuğu da geçerse kritik seviye olan yani şirket hisselerini teknik olarak güçlendirecek yüz on sekizleri hedefleyebilir. Eğer yüz on sekizlerin üzerine atar ise buradaki bandın içerisine girer. Eğer buraya girerse de burada güçleneceğini ve yeniden gördüğü zirvelere doğru hareket edeceğini söyleyebiliriz. Ve teknik olarak görünüm bu şekilde bir güçlenme içerisinde doksanlı seviyeleri dip yapıp buradan yeniden bu yükseliş kanalının üzerine atmaya çalışma çabası içerisinde diyebiliriz. Evet, şimdi Global Yatırım'ın raporuna bir göz atalım. Raporumuz burada. Rapor İngilizce hazırlanmış şekli. Biz bunun Türkçe karşılığına göz atacağız. Daha sonra da buradan hedef fiyatlarına değineceğiz. Evet, şirketle ilgili dönüşüm piyasası uzun vadeli talep döngüsünün dibine ulaşmış durumda. Ancak bu dip noktadan hızlı yükselişler yaşanması bekleniyor diyor. Yani talepte bir daralma var ama bunun dip seviyelere geldiğini, buradan yeniden bu talebin yukarı doğru yükseleceğini belirtilmiş. Yenilenebilir enerji yatırımlarındaki artış mevcut ağların yenileme ihtiyacını destekleyerek sektörde büyüme, büyüme trendinin yine güçleneceği belirtilmiş. Astor global pazardaki payını arttırarak işletme karını büyütmeyi hedefliyor. Yani şirketle ilgili pozitif düşüncelerin devam ettiğini ve yeniden dönüşüm piyasası uzun vadeli taleplerin dipten yukarı doğru artış göstereceği belirtilmiş. Burada çeşitli riskler de var. Bunlar yeşil enerjiye yönelme trendi, enerji verimliliğinin artması, elektrikli araç kullanımının yaygınlaşması gibi faktörler olumlu bir etki yaratabilirken yurt dışından gelen ham madde arzı ve artan rekabet nedeniyle maliyet baskısı oluşabilir demiş. Burada döviz kurlarının son dönemlerde stabil gittiğini söyleyelim. Bu da ithalatı, yani Astor'un ürettiği ürünlerin dışarıdan gelebileceğini, bu da rekabeti arttıracağını, maliyet baskısının arttıracağını belirtilmiş. Astor'un sağlam bir bilançosu var ve likit yapısı. Biraz önce bilanço detaylarında net nakit pozisyonu olduğunu söylemiştik. Türkiye yurt dışında yatırımlarını sürdürmesi için avantaj sağlıyor. Yani şirket açısından nakit durumunun iyi olması büyümesi açısından pozitif diyor. Şirket Avrupa'da büyüme fırsatlarını değerlendiriyor, değerlendiriyor ve ihracat gelirlerini arttırmayı hedefliyor. Bu da şirket açısından pozitif bir şey.
Yenilenebilir enerji yatırımlarındaki artış transformatör talebini arttırıyor ve Astor'un operasyonel karını destekliyor denmiş. Şirketin orta ve uzun vadedeki büyüme potansiyelinin yine güçlü şekilde devam edeceği belirtilmiş. Yani Astor'la ilgili kısaca raporun özetinde bunlar yer alıyor. Peki şirketle ilgili beklentiler neler? Yani net kar ve potansiyel olarak. E şirketle ilgili FAVÖK beklentisine, yani EBITDA beklentisine bakalım. Burada iki bin yirmi dört yılı bütününde on milyar beş yüz milyonluk, iki bin yirmi beşin bütününe baktığımızda on dört milyar dört yüz seksen iki milyonluk, on dört milyar dört yüz seksen iki milyonluk bir FAVÖK beklentisi var. Bu da yani bu sene yaklaşık yüzde yüze yakın, iki bin yirmi beşte ise yüzde elliye yakın bir büyüme beklentisi mevcut. Şirketin EBITDA marjlarının ise iki bin yirmi üçte otuz dört olduğunu ama iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte otuzlara düşeceğini belirtmiş. Net karına baktığımızda ise iki bin yirmi dört yılında yedi nokta altı milyarlık, iki bin yirmi beş yılında ise on milyar dokuz yüz yetmiş dokuz milyonluk net kar beklentisi var. Net kar marjlarında ise bu sene yüzde yirmi ikiye, iki bin yirmi beş yılında ise yüzde yirmi üçe düşmesi bekleniyor. iki bin yirmi üç yılı marjları ise yüzde yirmi yedi idi. Bu da şirketin hem FAVÖK marjında hem de net kar marjında düşüş beklentisi verilmiş. E, şirketin peki yükseliş potansiyeli ve hedef fiyatı nereler? Buna da bir göz atalım. Şirket için yüz elli iki nokta onluk bir hedef fiyat verilmiş ve yüzde altmış üçlük bir potansiyel verilmiş global yatırım tarafından. Evet, raporu da şöyle detaylı bir şekilde gösterelim. sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihli bir rapor. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, görüldüğü gibi global yatırımın Astor Enerji için verdiği hedef fiyat yüzde altmış üç. Bu da beklenen enflasyon. Merkez Bankası yüzde otuz altı diyor ama piyasa kırk kırk beş civarı bekliyor. Tabii belli olmaz, şimdiden net bir şey diyemeyiz ama yani piyasa bile en yüksek beklentisi kırk beş. Faizlerin şu an elli elli beş bandında, mevduat faizlerinin elli elli beş bandında olduğunu düşünürsek yüzde altmış üçlük on iki aylık hedef fiyat Astor için ve yatırımcılar için gayet iyi bir rakam. Tabii ki bu yüzde altmış üçlük potansiyeli gerçekleştirir mi gerçekleştirmez mi bunu tam bilemiyoruz. Bunu önümüzdeki aylarda göreceğiz. Eğer gerçekleşir ise bu hedef fiyat hem enflasyonun üzerinde bir getiri hem de faizlerin üzerinde bir getiri olduğunu görüyoruz. Evet, videomuzu burada sona erdirelim. Videomuzdaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı bilgiler değildir. Tamamen eğitim amaçlı bilgilerdir. Buradaki hedef fiyatları da global yatırımın hedef fiyatlarıdır. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayalım. Herkese iyi günler, iyi bayramlar, bol kazançlar.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.